Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Chiliz, C Z Coin'e bakacağız arkadaşlar. Güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. C Z'de şu anda işler pek parlak gitmiyor. Bunu anlamaya çalışacağız ve yine bir takım balina hareketleri gerçekleşti. Fiyatı negatif yönde etkileyecek. Bunları yine bu videoda sizlerle paylaşacağım. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam kanala destek olmak adına abone olmayan arkadaşların kanala abone olması, yine videoyu beğenip paylaşarak bizlere ikinci bir destekte de bulunabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, C Z Coin son yirmi dört saatte yüzde dört değer kaybetti. An itibariyle sıfır nokta sıfır doksan dokuz elli üç değerle işlem görüyor. Gün içerisinde en düşük sıfır nokta sıfır doksan sekiz doksan üç, en yüksek sıfır on otuz sekiz değerlerini gördü. yirmi dört saatlik hacim son yirmi dört saatte yüzde beş nokta seksen yedi azalarak altmış dokuz milyon dolar civarında gerçekleşti. Birim fiyatın gerilemesiyle paralel olarak market değeri de yüzde dört azaldı. altı yüz on milyon sekiz yüz yirmi yedi bin üç yüz on dokuz dolara kadar düştü arkadaşlar. Chiliz Coin bu son keskin düşüşte şu anda elli ikinci sırada CoinMarketCap verilerine göre. Yirmi dört saatlik hacmin market değerine oranı yüzde on bir nokta otuz iki ve bu değer, e, saat saat art-, artmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu şekilde. E, Chiliz'de pek de parlak bir, e, durum yaşanmıyor. Kısa, orta ve uzun vade olarak bakıldığında bir haftalık olarak yüzde on bir nokta yirmi dokuz değer kaybı yaşadı. Aylık olarak yüzde otuz dokuz nokta kırk bir, üç aylıkta yüzde elli yedi nokta doksan bir değer kaybı oldu. altı aylıkta yüzde bir nokta seksen beş değer artımı var. Ancak yıl başından beri bakıldığında arkadaşlar, bu yılı da tamamladığımızı varsayarsak yüzde altmış beş nokta elli birlik keskin bir düşüş yaşamış oldu ve Chiliz yatırımcılarını oldukça üzdü. Özellikle Dünya Kupası'nda ciddi olumlu beklentiler vardı ama bunun tam aksi gerçekleşti. Geçtiğimiz ay, yani Dünya Kupası'nın dahi Chiliz'in bu içinde bulunan, e, ayı piyasasındaki olumsuz tabloyu, e, en azından asgariye indirmesini sağlayamadı ve yüzde kırka yakın aylık bazda değer kaybı yaşamış oldu Chiliz arkadaşlar. Genel durum bu şekilde. Yine Chiliz'le ilgili dev balina altcoin'i borsaya boşaltıyor şeklinde bir haber var. Cüzdanında altı yüz elli milyon adet altcoin tutan bir balina yirmi milyon adet altcoin'i çeşitli cüzdanlara dağıttı deniyor. Ee, yaklaşık altı yüz elli milyon Chiliz tutan balina cüzdanı yirmi milyon token aktardı. Bugün C Z tablosu kararsız bir doji mumu oluşturdu. Ancak piyasadaki düşük, düşük hacim ile bu tokenların transferiyle bir dump olacak mı soruları dolaşıyor deniyor. C Z Her biri iki milyonluk C H Z'lik bir partiden oluşan işlemlerde birden fazla adrese taşıdığı deniyor arkadaşlar. Ee, tabii bu iki cüzdan birlikte O K X borsasına üç yüz yetmiş üç bin dokuz yüz doksan dokuz C H Z aktardı. Borsaya gönderilen üç yüz yetmiş dört bin token'ın satış baskısı yaratma ihtimali gözükmüyor deniyor. Balina transferleri kademeli olarak devam ettirirse C H Z'de yaşanan düşüşlerin daha ileri seviyelere gidebileceği konuşuluyor şeklinde yorum yaşam yapılıyor. Tabi fiyat dump'ı geliyor mu? Borsalara aktarılan yaklaşık üç yüz yetmiş dört bin C H Z piyasada satış baskısı oluşturamıyor. Balina kalan yirmi milyon token'ı birden fazla cüzdana düzenli olarak aktarırsa hacmin düşük olduğu düşünülürse fiyatı etkileyebileceği düşünülmektedir deniyor. Balina benzer bir şekilde on dört milyon C H Z token transfer etti. on dört milyon C H Z'yi taşıdılar. Ardından tokenlar bir nokta dört milyonluk C H Z'lik gruplar halinde birden fazla cüzdana yayıldı ve bu da C H Z'yi on dokuz Aralık'ta yaklaşık, yaklaşık yüzde on, on düşüş sergilemesine neden oldu deniyor arkadaşlar. Bugüne kadar fiyatın aylık bazda yüzde kırk üzerinde düşmesi ve şu anda yaklaşık altı yüz elli milyon Chiliz de bu cüzdanın tuttuğunu düşünürsek önümüzdeki dönemde de bu, buna benzer hareketler olması durumunda yine ciddi keskin düşüşler yaşanabileceği korkusu oluşturuyor deniyor. Evet, son dönemlerde C H Z düşüş yaşadı. C H Z elli gün içinde yüzde altmış dörde kadar düştüğü için düşüş eğilimi gösteriyor. Bu eğlence ve spor tabanlı blok zinciri platformu olan C H Z Socios üzerine kurulu, taraftarların spor markaları ve takımları ile etkileşim kurmasına olanak tanır. Bununla birlikte kullanıcılar en sevdikleri spor takımlarından özel bilgi ve haberleri paylaşmak ve dağıtmak için platformun tüm avantajlarından yararlanabiliyor ve son haberler hakkında görüşlerini özgürce paylaşılabiliyor ve bu, bu gibi hareketlerle iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası siparişleri arttırırken Chiliz'e destek gelmişti. Bunun, buna rağmen arkadaşlar yine de Chiliz kripto para birimlerinin geri kalanına ayak uyduramıyor gibi görünmektedir ve bu kripto para geride kalıyor ve aşağıya doğru gidiyor şeklinde haber tamamlanmış arkadaşlar. Evet, genel durum ve, ve haberler bu yönde. Umarım bu bilgiler Chiliz'de yatırımı olan veya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Uyarımızı da yaptıktan sonra videoyu sonlandırıyorum. Hepinize bol kazançlar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.